Arkadaşlar merhaba. Type-R'ın ilk videosunda bahsetmiştim. Arabanın bazı sıkıntıları vardı. İşleri vardı daha doğrusu. Bunlardan en önemlisi de yazılımdı yani. Gazlayamıyorduk. Hatta o videoda da sesini dinleyip bırakmıştık. Öyle gazlayamamıştık. Bugün kısmetse yazılıma gideceğiz artık. Hava güzel ama yani bir açıyor, bir kapıyor, bir yağıyor. Bilmiyorum. Umarım hallederiz bu işi. GoPro kamera da aldık. İlk defa onu da deneyeceğim. Arabanın içine taktım. Artık bundan sonra da bol bol videolar gelir umarım. Yani havada güzel olursa çıkarız, gazlarız. Şimdi ufaktan geçelim. Maslak Sanayi'de görüşürüz. Sanayiye geldik. Honda Maslak servisteyiz. Güray abi de burada. Onunla beraber geçeceğiz yazılıma. Onun da aracına yazılım olacak. O da aynı fn2 Type-R. Bir cold start daha dinleyelim bari şöyle.
Ya şu rüzgarlığı var ya, tek kullanıyorum. Bakacağım.
Senin Type-R'a bir kısa özet geçersen araçta ne var ne yok öyle bir onu da arkadaşlara gösterelim.
Tabii. Kanka bu iş 2010 model. Yani ekstra bir şey yok. Filtre, egzoz ve Flash Pro destekli. Daha çok böyle hani şehir içerisinde eğlence paketi olsun diye yapılmış bir araba. Yani koşması amaçlı böyle egzantrik, emme, kelebek vesaire yapılmamış bir araba. Bundan önceki araba biliyorsun süper şarjı vardı. Bu biraz daha böyle şehir içerisinde binmelik.
Şimdi yazılıma geçiyoruz. Flash Pro'muzu da şöyle hazırlayalım. Alkantaralar aşınmasın diye önleme gel abi. Masa örtüleri.
Runner Performans'a geldik şimdi. Arabaları yazacak olan Erkut abi buradaymış. Etrafta biraz gergin. Size şöyle bir göstereyim ayra çıkmadan önce.
Sağ şeride geç. Şimdi 2'de 60'ta oturacaksın, tamam mı? 2'yi bitireceksin, bırakacaksın. Kesiye gireceksin, bırakacaksın.
Dayayıp böyle oturuyorum değil mi abi?
Direkt çek.
Direkt çok.
Değil mi? Tamam. Şimdi 2-3'ü bitirmeni istiyorum. Nasıl olmuş bir şey?
Abi bayağı da.
Buraya geç.
Bir daha yapayım mı abi?
Ne?
Bir daha yapayım mı?
Bir daha yapma. Biraz gidelim. Araba biraz şey olsun. Ortalamayı bozmayalım yani. Ortalama azalıyor ya. Hep yaparsak yakalanırız. <laughs>
Zaten gazı bırakınca arabanın silkelenmesinden bile belli yani. Senin burada da AFR gözüküyor mu abi oraya bakmadan, yoksa ona mı şey yapman gerekiyor?
Ona görünen farklı, ona görünen farklı.
Ha.
Ortalama alıyorsun.
Bence gayet zevkli.
Hı?
Bence gayet zevkli.
İyi oldu abi.